Bugün Süper Lig'in yerli yıldızları yabancı yıldızlarına karşı. Bakalım iki takımdan Süper Lig'in en iyisi hangisi olacak? Evet arkadaşlar, bugün yine çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Devam etmeden önce hemen konseptimizi anlatalım. Bugün Süper Lig'deki yerli ve yabancı oyuncuları iki ayrı takıma ekledik. Şu anda ekranda Süper Lig'deki en yüksek reytingli yabancı oyuncuların olduğu takım var. Aynı şekilde Süper Lig'deki en iyi yerliler de bir takımda. Bu oyuncular bugün karşı karşıya gelecek ve yalnızca kazanan bir takım olacak. Kapışmamız ise toplamda 5 turdan oluşacak. İlk turda 5'e 5 maç yapacağız. İkinci turda ise penaltı atışları var. Üçüncü tur normal 90 dakikalık bir maç şeklinde. Dördüncü turda iki takımımızla da normal şekilde bir rebuild yapacağız ve bu rebuild'den çok başarılı olan takım kazanmış olacak. Beşinci ve son turda ise 3'e 3 kapışma yapacağız. Bu 5 turun 3 tanesini kazanan takım bu videonun da galibi olmuş oluyor. Gerçekten çok başa baş bir mücadele olacak bence. Kapışmalara başlamadan önce hemen takımlarımıza da bir bakalım. Yerlilerin olduğu takımda bir forvet eksiği var açıkçası. Onun dışında diğer bütün oyuncuları reytingleri yüksek. Yabancıların takımında ise bir kanat problemi var. Yerlilerin tam tersine. Burada da Edin Visca ve Kostic oynayacak kanatlarda başka hiç oyuncu yoktu çünkü. Ama onun dışında da Victor Osimhen, Rafa Silva, Fred, Lucas Torreira, Davinson Sanchez, Skriniar gibi oyuncular var. Onlar da gerçekten çok iddialılar. Bakalım bu iki takımdan kazanan hangisi olacak? Şimdi hemen ilk turumuz 5'e 5 maçımızla başlayalım. Ve ilk turumuza başlıyoruz. Yerliler yabancılara karşı. Burada 5'leri tamamen FC25 belirledi. Yerli takımında Yusuf Sarı, İrfan Can Kahveci, Yunus Akgün, Barış Alper Yılmaz ve Uğurcan Çakır var. Yabancılarda ise Maximin, Lucas Torreira, Osimhen, Rafa Silva ve Livakovic. Ve maç başladı. Yerliler kırmızı formayla, yabancılar ise beyaz formayla oynuyor arkadaşlar. Şimdi İrfan Can Kahveci aldı. İrfan Can henüz maçın başında çok etkili geldi yerli takımı. Barış Alper Yılmaz içeriye girdi, bir kez daha defanstan sekti top. Yunus Akgün aldı, etkili geliyor yine yerli takımı. Yunus vurdu, Livakovic. Barış Alper Yılmaz yine içeri girdi. Yusuf Sarı, Yusuf Sarı vurdu, gol geldi. Yerli takımı 1-0 öne geçiyor. Etkili başlamışlardı maça. Burada Yusuf Sarı ile öne geçmeyi başardılar. Bakalım yabancılar buna cevap verebilecek mi? Osimhen yerden Maximen'e, Maximen vurdu. Uğurcan son anda çıkarttı. Rafa Silva yerden pası Victor Osimhen'e. Victor Osimhen side Maximen, Maximen vurdu, harika bir gol attı hiç beklenmedik bir anda. İnanılmaz bir gol gerçekten. İşte burada çok uzaklardan avladı Uğurcan Çakır'ı. Gerçekten yerden çok güzel bir vuruş Maximen'den. Bakalım yerliler tekrar öne geçebilecek mi? İrfan Can, İrfan Can vurdu, bir güzel gol de İrfan Can'dan geldi. Neler oluyor abi, bir anda iki gol birden izledik. Yerliler bir kez daha öne geçmeyi başardı. Yunus Çevirdi. İçeride kafa vurdurtmadı Rafa Silva. Seken top İrfan Can, Yusuf Sarı'ya, Barış Alper Yılmaz. Bir kez daha İrfan Can. İrfan Can vurdu Livakovic. Etkili geliyor yabancı takımı. Saint Maximin içeride, Rafa pas bekliyor. Victor Osimhen aldı. Lucas Torreira. Torreira vurdu. Uğurcan inanılmaz çıkarttı gerçekten. İrfan Can geriye döndü Yusuf Sarı'ya bir kez daha. Yunus Akgün aldı. Yunus etkili geliyorlar. Livakovic çıkarttı bu kez de. İki kaleci de inanılmaz kurtarışlar yapıyor. Şimdi Simon Banza Lucas Torreira'ya. Yunus Akgün çevirdiği yerde Victor Osimhen var. Victor Osimhen vurdu Uğurcan. Rafa Silva yapıyor ortayı. Saint Maximin'e doğru. Maximin neredeyse kafa golü atacaktı o boyuyla. Şimdi Victor Osimhen aldı bir ara pası Maximin'e doğru. Maximin vurdu Uğurcan, inanılmaz bir kurtarış daha. Gerçekten yerlileri ayakta tutuyor şu ana kadar Uğurcan Çakır. Yunus Akgün pas Yusuf Sarı'ya, bir anda karşı karşıya kaldı Yusuf. Geriye döndü, harika sıyrıldı Livakovic. Victor Osimhen'den Rafa Silva'ya doğru. Rafa Silva Victor Osimhen'i gördü. Osimhen neler yapacak, harika sıyrıldı. Lucas Torreira bir kez daha Osimhen, Uğurcan yine çok kritik. Son dakikalara doğru ilerlerken Uğurcan'dan inanılmaz bir kurtarış daha. Victor Osimhen vurdu, yine Uğurcan. Maça damga vurdu resmen. Victor Osimhen şimdi yerden kullandılar. Lucas Torreira, Victor Osimhen'e Uğurcan müdahalede bulundu ama yeterli olmadı bu. Victor Osimhen bu defa golü atıyor. İşte burada Torreira çok güzel çevirdi Osimhen'i. Osimhen çok güzel bitirdi. Uğurcan'ın çabası maalesef yeterli olmuyor. Yunus Akgün aldı topu. Yunus güzel sıyrıldı. Yunus Akgün gidiyor. Yunus vurdu Osimhen. Defansta da varım diyor resmen. Lucas Torreira Victor Osimhen'e doğru etkili geliyor yabancılar. Osimhen vurdu Uğurcan. Ve hakem maçın son düdüğünü çaldı. 2-2'lik eşitlik var arkadaşlar. Altın gol yapacağız. Yani ilk golü atan takım kazanmış olacak. Bunun da belli bir süresi var. Eğer bu süre içerisinde yine gol olmazsa penaltılara gidecek. Şimdi Victor Osimhen'e geliyor yabancılar. Osimhen nasıl bir gol öyle? İnanılmaz bir şey. Bütün yerliler yere yığıldı resmen. Böyle bir gol ben görmedim arkadaşlar hayatım boyunca. Victor Osimhen Uğurcan'ın üzerine vurdu. Uğurcan maç boyu çok güzel kurtarışlar yaptı ama burada topu içeriye alıyor maalesef. Ve kazanan yabancılar oldu. Böylelikle seride de 1-0 öne geçmiş oldular. Şimdi ikinci tura yani penaltı kapışmasına doğru ilerleyelim. Ve penaltı atışlarında izleyenlerin kazanmaktan başka çaresi yok açıkçası. Penaltıları kullanacak beşliler yerlerde Yunus Akgün, Semih Kılıçsoy, Mert Müldür, Barış Alper Yılmaz ve İrfan Can Kahveci. Yabancılarda ise Victor Osimhen, Edin Visca, Frankowski, Kostic ve Fred. Bu isimleri de tamamen FC25 belirledi arkadaşlar penaltı becerilerine göre. İlk penaltı için Yunus Akgün geliyor. Yunus vurdu, ters köşeye yatırdı Livakovic'i. Victor Osimhen topun başında, Uğurcan dikkatli. Victor Osimhen vurdu, Uğurcan çıkarttı. Semih geliyor şimdi, atabilecek mi? Semih vurdu, attı golünü. Yerliler avantajı yakaladı. Edin Visca geliyor. Edin Visca vurdu, Uğurcan bunu kurtaramadı.
Mert Müldür topun başında. Mert Müldür vurdu, Livakovic kurtardı bunu. Frankowski atabilecek mi? Frankowski vurdu, Uğurcan çıkarttı. Barış Alper Yılmaz geliyor. Barış Alper 90'a gönderdi. Yerliler bir kez daha avantajı aldı. Eğer Kostić bu penaltıyı kaçırırsa yabancılar kaybedecek, yerliler kazanacak. Filip Kostić geliyor. Uğurcan dikkatli. Kostić vurdu, Uğurcan köşeyi bildi ama kurtaramadı. İrfan Can Kahveci atarsa yerliler kazanıyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak. İrfan Can geliyor. İrfan Can vurdu, ters köşeye yatırdı Livakovic'i ve yerliler skoru 1-1'e getirmeyi başardı. Sıradaki turumuz 90 dakikalık maç arkadaşlar. Eşitlik bozulacak, şu anda 1-1 skor. Bakalım yerliler ya da yabancılardan hangisi öne geçecek? Devam etmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. 6000 abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca videoyu beğenip pay puanı da verirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi Yunus Akgün Semih Kılıçsoy gördü. Semih'ten Barış Alper'e. Barış uzaklardan vurdu, Livakovic. Şimdi Yunus Akgün'e geliyor yerliler, ara pası. Semih vurdu, Livakovic harika çıkarttı gerçekten. Barış Alper'den İrfan Can Kahveci kaleyi aldı karşısına. İrfan Can neler yapacak? Sıyrılmaya çalışıyor. İrfan Can geriye döndü. Semih vurdu, Livakovic. Semih etkili geliyor yerliler. Semih Kılıçsoy'la. Semih'e sıyrılmaya çalıştı. Yunus'u gördü. Yunus girdi vurdu, Livakovic inanılmaz çıkarttı. Şimdi İrfan Can Kahveci aldı. İrfan Can harika sıyrıldı. Yunus'u gördü. Bir uzun pas Semih'e doğru. Semih vurdu yandan dışarıda. Morata ile geliyor şimdi yabancılar, içeri çevirdi. Filip Kostić vurdu, gol geldi. Yabancılar 1-0 öne geçiyor. Morata sonradan girmişti oyuna. Güzel bir orta açtı. İşte Filip Kostić de böyle bitiriyor. Güzel bir kafa vuruşu. Ve hakem maçın son düdüğünü çaldı. Kazanan yalnızca bir golle yabancılar oldu. Böylelikle seride skor 2-1'e geldi arkadaşlar. Yerlilerin umudunu son tura taşımaları için önümüzdeki turu kazanmaları lazım. Evet, 4. tura başlıyoruz. Yerli ve yabancıların olduğu takımlar, yani Kasımpaşa ve Sivas İngiltere 3. ligine ekledik. Bu ligde en çok puanı toplayan takım bu turu da kazanmış sayılacak. Bakalım sonuç nasıl olacak? Ve sezon sonuna geldik. Burası gerçekten çok kritik arkadaşlar. Kapışma birazdan sona erebilir. Yerliler eğer yabancılardan daha az puan topladılarsa kaybedecekler. Bakalım sonuçlar nasıl abi? Yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyoruz. Tahminimce iki takım da ilk ikidedir. Bu arada tekrardan hatırlatalım. Yerlileri Sivas'a, yabancıları Kasımpaşa'ya eklemiştik arkadaşlar. Yukarı doğru çıkıyoruz. Evet, 5. sırada da yoklar. 4. sırada da yokuz. 3'te de başka takım var abi. Tahmin ettiğimiz gibi iki ekibimiz de ilk ikide. Bakalım şampiyon hangisi olmuş? İkinci sırada hangisi var? İkinci sırada Kasımpaşa, yabancıların takımı. Şampiyon yerliler oluyor. 112 puan toplamışlar. 3 puan da fark atıyorlar abi. Bu sonuç beni gerçekten şaşırttı arkadaşlar.
Ben hani yabancılar daha başarılı olur diye tahmin ediyordum açıkçası ama yerliler burada bir atak yapmış ve umutlarını son tura taşımışlar. Gerçekten çok ilginç abi. Gol kralı yabancıların takımından Victor Osimhen olmuş. 33 golü var. Yerlilerdense Umut Nayır 31 gol atmış. Gerçekten çok büyük fark yaratıyor abi. Onun dışında Joao Mario var. Asist krallığında da Umut Nayır ilk sırada. Biz normalde Semih Kılıçsoy santrafora yerleştirmiştik ama Umut Nayır onu kesmiş. Hem gol krallığına hem asist krallığına girmiş abi. Muhteşem bir performans. Gol yenmeyen maçta bizden Uğurcan Çakır var 4. sırada. Ve böylelikle her şey 3'e 3 kapışmada belli olacak arkadaşlar. Şu anda genel skor 2-2. Bakalım 3'e 3 maçta kazanıp kapışmanın galibi hangi ekibimiz olacak? Ve son turda iki takımın da en güçlü 3 oyuncusu karşı karşıya. Yerlilerde İrfan Can Kahveci, Yunus Akgün ve Barış Alper Yılmaz var. Yabancılarda ise Victor Osimhen, Rafa Silva ve Lucas Torreira. Bakalım hangi oyuncular takımlarını sırtlayıp zafere taşıyacak? Gerçekten çok heyecanlı. Ve maç başladı. Yerliler yine kırmızı formayla derken beyaz formalı yabancı takımı ilk golü attı Victor Osimhen, inanılmaz. Daha santrayı yeni yaptık abi. Victor Osimhen hiç durmadan attı golünü. Şimdi İrfan Can. İrfan Can hemen cevap geldi İrfan Can'dan. İnanılmaz bir başlangıç oldu gerçekten arkadaşlar. Burada işte İrfan Can da santradan başlar başlamaz hemen yandan attı golünü. Şimdi Victor Osimhen aldı bir kez daha. Bir vuruş ve gol geldi. Orada Lucas Torreira olması lazım. Evet. Torreira attı golünü. Şimdi Lucas Torreira, Rafa Silva. Lucas Torreira, Rafa paslaşması, araya girdiler. Şimdi Barış Alper aldı, bir vuruş yandan dışarıda. Victor Osimhen direkten döndü. İnanılmaz pozisyonlar. Şimdi Barış Alper bir pas hatası ve geldi ve gol geldi. Lucas Torreira ikinci golünü attı. Takım arkadaşı, gerçek hayattaki takım arkadaşı Barış Alper Yılmaz'dan büyük bir hata gerçekten. Bakalım Barış Alper telafi edebilecek mi derken İrfan Can Kahveci bir kez daha sahneye çıkıyor. Anlaşılan bu kapışmaya damga vuracak İrfan Can. İşte burada takım arkadaşından aldığı yine ilk goldeki gibi yandan gönderdi topu. Şimdi Barış Alper. Barış Alper'den çok kötü bir vuruş. Barış bir kez daha vurdu direkt, seken top gol girmedi. Lucas Torreira, Rafa bir kez daha kendi aralarında paslaşıyorlar. Lucas Torreira Rafa'yı gördü. Rafa yerden gönderdi son anda Barış. Şimdi İrfan Can. İrfan Can bu defa da Osimhen girdi araya, dönen top direkten döndü. Neler oluyor böyle? Şimdi Rafa Silva gönderdi topu ve gol geldi. İnanılmaz bir gol. Orta sahanın gerisinden attı Rafa Silva. Burada çok uzaklardan yerden çok zekice bir gol attı Rafa. Genel skor 4-2 arkadaşlar. Yerlilerin bir atak yapması lazım açıkçası. Barış Alper, Barış vurdu yine dışarıda. Seken top Rafa Silva tamamladı ve Victor Osimhen gol attı. Bu nasıl bir gol? Burada Rafa Silva çok uzaklardan şişirdi topu. Tellerden dönen topu Osimhen tamamladı. Gerçekten gördüğüm en ilginç gollerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi İrfan Can aldı. İrfan Can bu defa atamadı. Dönen topu bu defa Barış Alper tamamlıyor. Yabancıların attığı gole çok benzer bir gol.
Bu defa yerliler attı. Şimdi Osimhen, Lucas Torreira yandan döndü. Rafa Silva tamamladı. 6-3 oldu. Yunus Akgün şimdi İrfan Can'ı gördü. İrfan Can'dan Barış Alper, bir kez daha Barış. Barış vurdu defans. Bir kez daha Barış attı golünü sonunda. O da buradayım diyor resmen. Yerli takımı ümidini kesmiyor abi. 6-4 oldu. Şimdi Lucas Torreira, Victor Osimhen. Torreira vurdu, bir gol de Torreira'dan. Hat-trick yaptı şimdiye kadar. Burada yine Osimhen'le çok akıllıca paslaştılar ve Osimhen yine asistini yaptı. Şimdi Yunus Akgün. Yunus pasını verdi İrfan Can'a. İrfan Can vurdu, direkten döndü. Victor Osimhen, Lucas Torreira gol girmedi. İrfan Can Kahveci aldı. Pası Yunus Akgün attı golünü, 7-5'e getirdi. Yerliler de gerçekten pes etmiyor abi. İşin sonu nereye gidecek çok merak ediyorum. Şimdi Barış Alper Yılmaz, İrfan Can paslaştı. İrfan Can tamamlıyor. Victor Osimhen'in önünde attı golünü, 7-6'ya getirdi. Fark 1'e iniyor. Bakalım yerliler geri dönebilecek mi? Yunus neler yapacak bakalım. Yunus harika bir çalım ve gol geldi. İnanılmaz attı Yunus Akgün. O nasıl çalımdır öyle abi? İşte burada arkadaşlar mükemmel bir vücut çalımı ve aynı güzellikle bitirdi golü. Skora eşitlik geldi. Gerçekten inanılmaz. Son 2 dakikanın içerisindeyiz artık. Şimdi Osimhen, Rafa Silva. Rafa bir kez daha buluştu topla ve attı golünü. Farkı işte bu golle tekrardan 1'e çıkarttı yabancılar. Rafa Silva güzel attı. Barış Alper Yılmaz şimdi Yunus Akgün'e. İrfan Can aldı. İrfan Can direğe takıldı. İnanılmaz bir gol kaçtı. Victor Osimhen. Şimdi Torreira vurdu. Osimhen tamamladı. Fark 2'ye çıktı tekrardan. Gerçekten maçın kırılma anı olabilir arkadaşlar. Eğer yerliler atabilseydi o golü avantaj elde edeceklerdi ama yabancılar farkı tekrardan açmayı başardılar. Şimdi Barış Alper pası. İrfan Can vurdu, yandan döndü yine. Torreira, Osimhen. Torreira aldı bir kez daha. Şimdi Yunus'ta kaldı top. Yunus Akgün attı golünü. Son bir dakikaya girerken iddiasını sürdürüyor yerliler. Lucas Torreira, Victor Osimhen'e. Victor Osimhen atabilecek mi? Torreira seken top girmedi. İyi defans geldi yerlilerden. Lucas Torreira bakalım neler yapacak. Pası Rafa Silva'ya, seken top Osimhen'in önünde kaldı. Osimhen direğe takıldı. Nasıl kaçtı öyle? İnanılmaz bir heyecan var arkadaşlar. Barış Alper İrfan Can'a verdi tekrardan. Barış aldı şimdi. Barış neler yapacak? Topu kaybetti Barış. Osimhen. Osimhen, İrfan Can girdi araya. Barış Yunus'u gördü. Yunus vurdu. Gol girmedi. Barış'ın önünde kaldı. Neler oluyor Osimhen son anda. Skor 9-8, fark 1. Son 30 saniyenin içerisindeyiz. Yerlilerin gol atması lazım. Rafa Silva, Lucas Torreira. Belki de maçı bitiren golü attı. Tam yerlilerin gol atması lazım derken yabancılar farkı bir kez daha 2'ye çıkartıyor. İşte burada Lucas Torreira çok basit bir gol atıyor.
Şimdi İrfan Can, İrfan Can hata attı. Hemen cevap geldi İrfan Can'dan. Umudunuzu kaybetmeyin diyor. Buradayım diyor resmen. Son 20 saniye kaldı. Lucas Torreira Victor Osimhen'i gördü. Bir kez daha Torreira Osimhen paslaşması. Şimdi pas yerden Rafa Silva'ya gol gelmedi. Yunus Akgün, Barış, İrfan Can'ı gördü. İrfan Can attı golü. Son 3 saniye. Skor 10'a 10 arkadaşlar. İnanılmaz bir maç. İrfan Can tek başına takımını ayakta tutuyor resmen. Muhteşem bir performans. Bu kaçıncı gol artık sayamadım abi. Bakalım yabancılar ne yapacak? Victor Osimhen kaybettiler. Barış aldı. Yunus Akgün direğe takıldı. Maçın kader anı. Barış Alper Yılmaz kaybetti topu. Lucas Torreira aldı. Torreira, Torreira direğe takıldı. Neler oluyor? Maçın normal süresi 10'a 10 bitti arkadaşlar. Bir kez daha altın gol yapacağız. Bakalım ilk golü atıp galibiyete hangi takım ulaşacak derken abi birinci saniyede Osimhen attı yine. Gerçekten şaka gibi. İşte burada Santra'dan yine aynı taktikle Victor Osimhen golünü atıyor ve böylelikle yabancılara bu kapışmayı kazandırıyor. Genel skor 3-2. Gerçekten yerleri de tebrik etmek lazım abi. Özellikle final maçında inanılmaz bir performans sergilediler. Ayrıca Rebuild'de de büyük sürprize imza atmışlardı. Ama yabancılar üstünlüğü kurmayı başardı. Genel skorda 3-2 ile kazandılar. Bu kapışmanın da galibi oldular. Böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. 6000 abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuild'lerde yorumunuza videomuzda yer verdiğimizde unutmadan söyleyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.